Vanayı kapattık. Genleşme tankına su doluyor. Açtığımız zaman biraz tazikli geliyor. Ondan sonra tekrar inceliyor. Biraz bekleyelim. Bu nerenin markasıydı bu cihaz?
Ne bileyim.
Şöyle farklı bir marka. Oğlakla Toki'deki arıtma. Şimdi bak, musluğu açtığımda tazikli gelir. Ondan sonra yavaş yavaş iplik gibi oluyor. Arıtmanın özelliği zaten böyledir. Arıtmanın özelliği böyle zaten.
Hiç akmıyor ki mal.
Akıyor akıyor.
Yok abi, akmıyor valla. Akmamış da arıtma takmış gördük. Hiç akmıyor.
Sıfır cihaz taktık. Abi sıfır cihazlar yeni yeni kendi geliyor. Doldur boşalt doldur boşalt yaptığında
E, ta- e tamam da hiç akmıyor ha.
geliyor abi. Bak.
Vallahi hiç akmıyor.